Günün E C B Başkanı Lagarde Temmuz'da faiz artışı gelebilir. Fed Bullard elli baz puanlık faiz artışı iyi bir plan. Saint Louis Fed Başkanı Bullard yaptığı konuşmada, enflasyonu kontrol altına almaları gerektiğini, bunun için elli baz puanlık faiz artışının iyi bir plan olduğunu, ekonomi ve enflasyon hakkında gelen verilere dikkat etmeleri gerektiğini ve Amerika Birleşik Devletleri borsasındaki düşüşün şaşırtıcı olmadığını, daha yüksek faiz oranlarına yanıt olduğunu ifade etti. Günün ajandası. on sıfır sıfır Türkiye kapasite kullanım oranı, önceki, yetmiş yedi, sekiz. on sıfır sıfır Türkiye İmalat Güven Endeksi, önceki, yüz dokuz, yedi. on bir sıfır sıfır Almanya İ F O İş Ortamı Endeksi, beklenti, doksan bir, dört önceki, doksan bir, sekiz. on dokuz on beş İngiltere Merkez Bankası Başkanı Bailey'in konuşması. X A U, U S D. Formasyonun üst bandına doğru yükseliyor. Ons altında bin yedi yüz seksen yedi nokta elli seviyesinden alınan destekle başlayan yükselişler bin sekiz yüz elli dört nokta doksan beşe kadar sürdü. Yükselişin devamında dört saatlik periyotta izlediğimiz üçgen formasyonunun üst bandı direnç olarak takip edilebilir. Formasyondan yukarı yönlü çıkılması halinde bin sekiz yüz altmış üç ve bin sekiz yüz yetmiş beş direnç oluşturabilir. Formasyon içinde kalındığı sürece ise bin sekiz yüz kırk sekiz ve formasyonun alt bandı destek olarak izlenebilir. Destekler bin sekiz yüz kırk sekiz, bin sekiz yüz otuz dört, bin sekiz yüz on beş. Dirençler bin sekiz yüz altmış üç, bin sekiz yüz yetmiş beş, bin sekiz yüz doksan dört, kırk. U S D, T R Y. Yükselen fiyat kanalı içerisindeki seyrini sürdürüyor. U S D paritesinde işlemler yükselen fiyat kanalı içerisinde gerçekleşiyor. Kanal içinde on altı nokta yirmi ve kanalın üst bandı direnç olarak izlenebilir. Geri çekilmelerde ise on beş nokta yetmiş iki ve kanalın alt bandı destek oluşturabilir. Kanaldan aşağı yönlü çıkılması halinde Türk lirası lehine işlemlerde hız kazanabilir. Bugün on sıfır sıfırda Türkiye'de imalat güven endeksinin ve kapasite kullanım oranının açıklanacağını da hatırlatalım. Destekler on beş, yetmiş iki, on beş, yirmi üç, on dört, sekiz bin beş yüz elli. Dirençler on altı, yirmi, on yedi, on dört, on sekiz, otuz üç. E U R, U S D. Faiz artışı beklentileriyle yükseliyor. Avrupa Merkez Bankası, E C B, Başkanı Lagarde yaptığı konuşmada, ilk faiz artışının Temmuz'da olabileceğini söyledi. Bu açıklamanın etkisiyle Euro paritesi haftanın ilk işlem gününde yükseliyor. Yükselişin devamında bir nokta sıfır altı yüz kırk ve bir nokta sıfır yedi yüz beş direnç olarak izlenebilir.
Geri çekilmelerde ise bir nokta sıfır beş yüz on ve bir nokta sıfır dört yüz altmış destek oluşturabilir. Destekler bir sıfır beş yüz on bir, sıfır dört yüz altmış bir, sıfır dört yüz on. Dirençler bir sıfır altı yüz kırk bir, sıfır yedi yüz beş bir, sıfır yedi yüz altmış beş. G B P, U S D. Son dört gündür bir virgül yirmi beş seviyesi geçilemese de güçlü görüntü sterlin tarafında devam ediyor. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde Chicago Ulusal Aktivite Endeksi açıklanırken, İngiltere'de veri akışı zayıf olmaya devam edecek. Piyasalarda risk algısında bozulma daha önceki zamanlara göre Amerika Birleşik Devletleri dolarına daha sınırlı talep geldiğini söyleyebiliriz. Bu nedenle yükselişin kesintiler olmasına rağmen devam edeceğini düşünüyoruz. bir virgül iki bin dört yüz elli seviyelerine geri çekilmeler bir virgül iki bin üç yüz elli zarar durdur ile alış fırsatı olmaya devam ederken, bir virgül yirmi beş sonrası yükseliş hızlanabilir. Yaşanacak gelişmelerde paritede bir virgül iki bin beş yüz yetmiş beş ve bir nokta iki bin altı yüz seviyesinin direnç, olası satış baskısının görülmesi durumunda ise bir virgül iki bin beş yüz ve bir virgül iki bin dört yüz elli seviyesi ise destek olarak takip edilebilir. U S D, J P Y. Parite tarafında bir süredir devam eden yüz yirmi sekiz bandındaki yatay fiyatlamalar geçen hafta aşağı yönlü yüz yirmi yedi seksenlerin görülmesiyle son buldu. Japonya tarafında önemli bir veri akışı bulunmuyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Chicago Ulusal Aktivite Endeksi açıklanacak. Dolar endeksi zirve seviyelerinden gerileyerek yüz iki virgül yetmiş seviyelerinde. Genel anlamda yüz yirmi yedi seviyesinin üzerinde tutunduğu sürece yukarı yönlü trendin devam edeceğini söyleyebiliriz. Yaşanacak gelişmeler çerçevesinde paritede yüz yirmi sekiz virgül elli ve yüz yirmi dokuz virgül sıfır sıfır seviyesi direnç, olası satış baskısının görülmesi durumunda yüz yirmi yedi virgül sıfır sıfır ve yüz yirmi altı virgül elli seviyesi ise destek olarak takip edilebilir. Brent Petrol. Petrol, haftanın ilk işlemlerinde Amerika Birleşik Devletleri akaryakıt pazarı ve büyüme endişeleri dolayısıyla haftaya yükselişle başladı. Bu sabah yüz on bir dolar seviyelerinden işlem gören Brent petrolde yüz altı dolar seviyesinin üzerinde yukarı yönlü trendin devam edeceğini söyleyebiliriz. Piyasada bir yandan da dünyanın en büyük petrol ithalatçısı Çin'de salgına ilişkin gelişmeler de yakından izleniyor. Ülkede salgına ilişkin karışık bir tablo söz konusu, bir Haziran'da kısıtlamaların gevşetileceği yönünde haber akışları var. Yaşanacak gelişmeler çerçevesinde Brent petrolde yüz on iki ve yüz on üç dolar direnç, yüz on ve yüz dokuz dolar ise destek olarak takip edilebilir.
Ons gümüş. Yeni haftanın ilk işlem gününde, şu an için yirmi bir nokta seksen yedi dolar civarında fiyatlama hakim. Alımların devam etmesi halinde, geçtiğimiz haftanın en yüksek seviyesi olan yirmi iki nokta sıfır yedi bölgesi kritik olacak. Öyle ki buranın da kırılması durumunda, yirmi iki, otuz, yirmi iki, elli dört direnç bölgesine doğru alımlar hız kazanabilir. Diğer yandan, olası aşağı yönlü hareketlerde ise, yirmi bir, elli beş, yirmi bir, yirmi iki bölgesinin ilk etapta izleyeceğiz. S and P beş yüz. Yeni haftaya alıcılı başlayan endekste, şu an için üç bin dokuz yüz otuz dört civarında fiyatlama görülmekte. Alımların devam etmesi halinde, dört bin ve dört bin yirmi sekiz direnç bölgeleri bir kez daha izlenebilir. Diğer taraftan, olası aşağı yönlü hareketlerde ise, üç bin sekiz yüz altmış üç ve üç bin sekiz yüz yirmi destek bölgeleri takip edilebilir. D A X kırk. Geçtiğimiz haftayı yüz otuz dokuz bir seksen bir seviyesinden kapatan endekste, yeni haftaya da pozitif başlangıç halinde, yüz kırk bir bir kırk direnç bölgesinin kalıcılıkla aşılıp aşılmayacağı kritik olacak. Öyle ki, bunun başarılması halinde, alıcılı işlemler biraz daha ivme kazanabilir. Diğer yandan, olası geri çekilmelerde ilk etapta takip edeceğimiz bir üç dokuz beş sıfırın kırılması durumunda ise, yüz otuz beş bir on bölgesine doğru kısa vadede satış baskısı oluşabilir.